Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel ağırladınız bizi. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Talha Alptekin, doğru mudur?
Doğru.
Kendinizden bahsedin biraz bize.
Adım Talha. Bu dükkanı iki sene önce açtık. Ee, aslen Şanlıurfalıyız. Bizde kebap zaten bir kültür. Bir meslek olarak görmüyoruz bu işi. Gelen müşterilerimizi de aynı şekilde öncelikle memnun etmek. İlk önceliğimiz karınlarını doyurmak, çaylarını ikram etmek. Yani öyle bir fast food gibi ya da hani kebabımızı satalım hemen gönderelim gibi yaklaşmıyoruz. Hepsini çok güzel ağırlamaya çalışıyoruz.
E, çeşitlerinizden bahsedebilirsiniz bize.
Çeşitlerimiz, e, kebabın her çeşidini yapmaya çalışıyoruz. Sadece e, ciğer ve diğer sakatat gibi işlere çok girmek istemedik. Çünkü onlar bizim uzmanlık alanımız değil. Alanında kendi uzman olduğunu karar verdiğimiz ustalarımızı getirttik. Kebap çeşitlerimiz genellikle Adana, Urfa, e, tavuk şiş, tavuk kanat, et şiş şeklinde ve bunların dürümleri şeklinde kebap e, perspektifimiz mevcut.
Covid on dokuzla ilgili aldığınız önlemlerden bahsedelim ki hem Yalova halkı hem buraya turist olarak gelecek olan insanlarımız için faydalı bilgiler olsun.
Covid on dokuz konusunda on dört kural hakkında zaten giren müşterilerimizi her zaman bilgilendirmeye çalışıyoruz. Masalara eğer e, gelmek isterlerse hani maskesiz alamıyoruz deyip geri çevirmek istemiyoruz. Bizim kültürümüzde ge-, geri çevirmek pek hoş değil. Onun yerine onlara maske ikram ediyoruz. Yemeklerini yiyorlar, sonrasında maskeleriyle oturuyorlar isterlerse.
Ve gönül rahatlığıyla sofralarında yemeklerini yiyip buradan gidiyorlar sağlıklı bir şekilde.
Evet.
Tanıştığımıza çok sevindik.
Biz de çok memnun olduk.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi programınıza aldığınız için biz teşekkür ederiz. Tüm müşterilerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.